Arkadaşlar şimdi gerçekten gözlerinize inanamayacaksınız. Bugün e, yemek yapmıyorum. Bugün size pratik bilgiler verecektim. E, eniştemle ablam dediler ki yani bunlar çok kirlenmiş. Bunları atalım dediler. E, ve gerçekten kıymetli bir şey. E, yani bekli bekli o hale almış. Kullan, kullanmıyoruz tabii ki. Kullanmamışlar açıkçası. Su varmış diplerinde de. Yemyeşil yosun bağlamış, şu bağlamış. Ben de dedim ki durun dedim. Ne yapıyorsunuz? Atıyoruz. Hayır atmayın dedim. Ne olacak bunlar dediler. Yani adam olmaz. Olur onlar adam dedim. Şimdi bakın ne biliyor musunuz? Su damacanası. İçleri yeşil olmuş. Ee, şimdi bunları ben tertemiz pırıl pırıl yapacağım bakın. Yani duran her şey işte böyle paslanıyor, kirleniyor, yosunlaşıyor. Her şey öyle. Tabii ki çözümü bende. Gelen işte. Evet, damacana temizliği için geç geç. Bir adet soğan çuvalı.
Semoş.
Efendim?
Onlar çıkartmaz. Boşuna uğraşma Semoş.
Çıkartmaz mı?
Onlar çıkartmaz Semoş.
<laughs> Bu gerçekten dalga geçiyor benimle. Enişte koy sıcak suyu. Gel.
Semoş.
Az beklesin.
Biz onları atacağız, o bidonları atacağız.
Hayır bak, bak sen şimdi şaşıracaksın.
Ama Semoş uğraşıyorsun, yoruluyorsun güzelim ya.
Ne gerek var ya?
Allah Allah.
Atınca yenisini alınca bebeğim yenisi böyle olmayacak mı?
Yani uzun süre gider.
Bekle sen. Tamam yeter enişte. Ver kalın tuzu da bana. Ver abi kalın tuzu da. Bakın leş gibi. Yemin ediyorum gösterdiğim gibi hile mile yok. Ben yalan bir şey asla zaten yapmam da size de vermem.
Buyur tuz.
Dur. Salamula, salamura, salamura, salamuralık, salamuralık, uralık, salamuralık tuz. <laughs> Ay.
Yerim seni ya.
Tuzla olan savaşımı kazandım. Tuz onu cayır cayır yırtacak. Bir de böyle yağlımsı bir e, kayganlık oluşturacak. Şimdi bakın şimdi. Videomu asla ne durdurdum ne beklettim.
Gülüm benim kolların ağrıyor ya. Uğraşma ya, çıkmaz o ya. Evet.
Bebeğim, her şeyin en iyi ilacı neymiş? Sabır.
Soğan çuvalının kiri çıktı anca içine. Heh.
Sen öyle zannet.
Dur şimdi güzel gelecek o.
Bunun içine ayran koysaydık yağ yapardı.
Yumruk kadar yağ çıkardı içinden.
Çıkardı vallahi.
Ben de soğanlarımı soyayım bari seni izlerken. Kız sen o çıkıyor.
Bakar mısınız?
O çıkıyor mu, ne yapıyor kız?
Ya şakaya vurma ya.
Aa,
Akar çıktı ha.
Bakın.
çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Evet.
Gülüm benim, yeni aldığınız da böyle olacaktı. Sen bize bir de leğen ver, dıştan da yıkayalım bunları. Emin ol.
Ee, enişten alsın ki içeride.
Yeni aldığından bile temiz olacak bunlar.
Ben sözümü geri aldım.
Sen hep sözünü geri alıyorsun da niyeyse inatlaşıyorsun böyle ilk başlarda. Gülüm benim.
Sen yoruluyorsun dedim ben.
İşte bakın. Oy.
Anne.
Ama yoruldum. Daha bayağı bir damacana var. Heh, getirin işte.
Ne getireyim?
Su dök bunu da.
Suyu nereden alacağız?
Heh, dışına. Çünkü bidonun içine domestos koyulmaz. Arındıramayız. Kokusunu ben zaten hiç sevmiyorum çamaşır suyunu.
Nasıl?
Ondan sonra ee, sağlık açısından da sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Çünkü elimiz girmediği için onu iyice arındıramayız. Ondan sonra telim var değil mi bebeğim?
Bak.
Dur, teli alayım geleyim ben. Heh.
Daha da dolduruyor.
Şimdi dış temizliğini de yapacağım.
Hepsini bir mi çıkartacaksın elinden?
Ha tabii o çıksın gitsin, durulama işi eniştemde. Su doldurduğumuz yerden durularız bunu.
Aynen. Bol yine.
Aha.
Yeter mi?
Yeter yeter enişte. Aynen yeter.
Vallahi.
Daha koymuş şöyle.
Yepyeni oldu lan bidon.
Vallahi e, yepyeni oldu.
Vallahi yepyeni oldu abi. Gıcır gıcır.
Hep söylüyorum, almak e, kolaydır. Yapmak zordur. Almak değil, kullanmak önemlidir. Gerçi bunlar depoya koymuşlar orada dura dura tabii.
Bunlar bizim kullanmadığımız odunlarımız Semoş.
Evet. Biliyorum, söyledim söyledim.
Öyle değil mi?
Söyledim.
Ay sen ellerine sağlık. Ah benim Semoş'um.
Enişte çuvalı nasıl alacağız lo? Heh, aldım aldım.
Nasıl çekemiyorum ki sen? Öyle.
Nasıl soktuysan öyle alacağım.
Heh.
Bir de poşet var içinde Semo.
Evet.
Uğraştırmıyor herhalde hazır değil mi?
Yok canım. Şu güzelliğe kavuştuktan sonra uğraştırsan olacak. Heh.
Ver.
E işte bir durulayıp gösterseydik güzelliğini.
Bak.
Heh, yaşa.
Kuruluyoruz. Bak.
Dur. Kırplayalım. Hı.
Ay maşallah. Ellerine sağlık gülüm ya.
Vallahi bak.
Vallahi ellerine sağlık.
Tamam işte dur. Tamam.
Bak çektim ama.
Mis gibi oldu vallahi.
Heh. Bakın işte gerçekten cam gibi oldu.
Pürüzsüz, pürüzsüz hem de.
Tertemiz. Pırıl pırıl. Sizi görüyorum. <laughs> Ama böyle yaparsam görüyorum. He. Vallahi tertemiz oldu gerçekten. Sakın atmayın. Çok kıymetli kablar bunlar yani.
Evet.
Çok güzel. Bir sürü masraf olur yani bu kadarını almaya kalksam parayla.
Bu ne abi bunu?
Onu da aynı şekilde.
Aynen.
Bunun, bunun içi yıkandı dışı var.
He?
Şimdi onu yıkadıydı az önce ya bir tane.
Ama abi yıkandı içi de.
Tamam. Ayıralım.
Ha, pardon. Hmm.
Of dağlar of. Allah, bunu sabuna bulaştırdık ya.
Onu işte.
Getir. Ha, onda su var mı enişte?
He. Sade olacaktı o mu?
Ya. Gerçi yine kaynar suyla dezenfekte yapacağız içlerine.
Ya gitti aktı ki.
Ha.
Soğan çuvalı ya.
Soğan çuvalı tutmaz. Tamam tamam enişte. Tamam. Hı. Hı. Kaynar suyla yıkarız yine. Sıcak suyumuz var. Koyun işte. Heh. <clears throat>
Semoş deminden beri ben ne aradım sen biliyor musun hiç?
Bilmiyorum nereden bileyim.
Eniştem buraya soğan getirdi ya masanın üstüne. Onları nereye attın sen?
Aha camın önünde gülü.
Boynumu oraya uzatayım, buraya uzatayım, sormuyorum da.
Tamam yeter enişte.
Pek fazla koymayın daha.
Aynen. Tuzumuzu da atalım.
Tuzu istediğiniz kadar atabilirsiniz. Kararı size kalmış. Muhakkak böyle bir sorununuz oluyordur, olmuştur, olacaktır. Bak işte. Geç geç sen.
Harikasın sen ya. Senin bu zekan nereden geliyor ya? Kimden aldın bunu ya?
Pancardan. Pancardan. Fındıktan. Mısırdan. Bakar mısınız şuna? Ay. Yemyeşil ha. Pancar suyu değil bu. Yosun yosun. Ha. Sana koysun tosun. Ay.
Ne diyorsun sen? Arada bir şeyler kakalıyor ama.
Ay. Ay, anlayan anladı, boş ver.
Arada bir şeyler gönderme yapıyor ama.
Öf, soğan yaktı gözlerimi. Şöyle durayım bari.
Bir şey atma oradan abi. Arkanı dönüp de.
Yok yok hadi.
Vallahi ben senden korkuyorum. Senin ne yapacağın belli olmuyor.
Gözüme gelmesin diye döndüm be. Yapsana o meşhur sesi.
O meşhur sesin bir daha çıkarsa.
Anlamadı. Enişte. Ay.
O meşhur sesin bir daha çıkarsa.
Çalkala yavrum çalkala, şehriye çorbası gibi. Allah sana mal vermiş, gümrük kapısı gibi. Kaldır kaldır vur yere, muhtar kellesi gibi.
Sen nerede buluyorsun lafları? Öyle türkü var mı?
Var. Ay. Allah canım olsun, her yerim sallandı. Hacı bile. <laughs> Ay. Ay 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 öleceğim ya Rabbim ya. Ay. Güzel, güzel.